Fatih'ciğim.
Öğretim hayatıma İzmir'de başladım. Daha sonrasında Kahramanmaraş'ta kısa süreli bir ortaokul eğitimim oldu. Daha sonrasında İzmir Orhan Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. O dönemlerde çok fazla böyle, daha doğrusu ilkokul çağında babam da asker kökenli birisi. Çok bende ışık göremese de sonrasında tıp fakültesini kazandıktan sonra bir ışık olduğunu sezdi. Sonrasında da üniversite eğitimi Ege Üniversitesi'nde, ihtisasımı İzmir Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yaptım. Tabii Maraş'la ufak bir bağlantım olması sebebiyle sonrasında da Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'ne geldim.
Kaç yılında uzman oldu?
2003 yılında uzmanlık eğitimini tamamladım. Daha sonra Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'ne 2006 yılında yardım doçent olarak başladım.
Hı hı.
O tarihten sonra da 2010 yılında doçentlik ünvanını aldım. 2009 yılında Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde tiroid cerrahisi yanında transplantasyon cerrahisine de başladık. Orada böbrek nakli merkezini kurduk. Bu zamana kadar da 35 tane nakili yaklaşık 2 yıllık süreçte yaptık.
Nakil.
Hem tiroid cerrahisi, ufak yerlerin problemi çok vaka serilerini yakalayamıyorsunuz. Yanında mutlaka başka bir cerrahide uğraşmanız gerekiyor.
Evet. Ama senin çok iyi bir endokrin ekibiyle birlikte çalışıyorsunuz, değil mi?
Evet, evet, açık söylemek gerekirse endokrinolojideki Mesut ve Kamil'i arkadaşlarım olmasaydı bizim tiroid cerrahisi, paratiroid cerrahisi, hatta adrenal cerrahisini yapma imkanı bulabileceğimizi çok düşünmüyorum.
Mesut Kamil'e.
Çünkü ufak yerlerin kaderi hep hastaların büyük şehirlere kaçışı oluyor ama kendi merkezinizde bir dahiliyeci size hastayı kendi yakaladığı, kendi takip ettiği hastayı size refere edince o zaman daha farklı oluyor işler. Hastayı siz ikna etmek zorunda kalmıyorsunuz çünkü zaten kronik takip ettiği bir doktor size yönlendirmiş oluyor. O güvenince ekip olarak hasta da size baştan güvenerek geldiği için hiçbir sıkıntı çekmeden bu cerrahi yapabiliyoruz. O sayede de hatta bizim bölüm başkanımızın lafıdır. Normalde paratiroid cerrahisi bilirsiniz asistanlık döneminde çok fazla yapılmaz. Bizim Maraş'ta olmasına rağmen asistanlarımızın hepsi mutlaka paratiroid cerrahisini yaparak eğitimini tamamlıyor.
Yaparlar.
O bizim için çok büyük bir kazanç.
Evet. Yurt dışı deneyimlerini soracağım Fatih'ciğim.
Yakın zamanda Amerika'da Pittsburgh şehrinde Eğitim için bulundum. Hem transplantasyon cerrahisi hem de endokrin cerrahisini takip etme imkanım oldu.
Hı hı.
Kısa süreli bir ziyaretti. 3 aylık bir dönemde oradaki cerrahiyi takip etme imkanı buldum. Tabii gördüğüm kadarıyla orada cerrahi açısından çok bir fark göremedim ama ekipmanları olarak yani bizim işte Türkiye şartlarından dolayı temin edemediğimiz birçok şeyi onlar arkalarına bakmadan çok rahatlıkla kullanıyor.
Evet.
Evet.
Arşivlemeleri çok.
Arşivlemeleri, takipleri, hastane düzenleri, çalışma şartları, birçok şeyleri bizden çok, evet, her şeyleri çok fazlaydı.
Yardımcı personel sayısı fazla tabii.
Ameliyat, yani cerrah ameliyat yapmaktan başka bir şey yapmıyor, düşünmüyor.
Yapmıyor.
O da onlar için ayrı bir şey. Ama cerrahi açısından çok farklı bir şey görmedim.
Evet. Çok teşekkürler Fatih'cim, sağ ol.
Ben teşekkür ederim.